Bir şey yok, makattan bırakacaksın işte. Hayvan kaç saattir bir şey yapamadı abiciğim yani. Açalım bağırsak yollarını ki kendimiz berrak olalım yani, anlatabiliyor muyum? Hayvan 1200 kilo, 800 kilo et bırakıyor. Yani bizim Kubat tutup da bize bağırsakları vermesin, anlatabiliyor muyum? Kafamız berrak olsun baba. Direkt bak şu şeyin altında yeri var ya, oraya tıkayacaksın ha.
Ben.
Yok ben. Ben yapamıyorum diyorum ya.
Abi tamam da ben nasıl yapacağım? Bari kuyruğunu sen kaldır, ben de şey yapayım.
Ya Beşerciğim götüreceksin, sokacaksın, korkulacak bir şey yok. Hadi yürü sen, geç geç.
Abi bu tepik atmıyor değil mi?
Ya bunlar atma oğlum. Dünyanın en usay hayvanı. Geç sen, geç geç.
Ananı.
Beşerciğim yavaş yavaş yaklaşma şimdi, hayvan bir şey zannedecek. Tam o bölgeye doğru. Bak, bak yine ya.
Ananı.
Yavrum bir şey beceremiyorsun ya.
Aslan abi nasıl baksana.
Bak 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 ne yaptı? İzaya geldi şimdi. Koyacak bir tane tipeyi. Bak gel bu tarafa. Gel bu tarafa, sinirlendirme. Ha
ha. Ha oturdu.
Görüyorsun işte bak.
Allah'ım işte bak, Allah'ım işte ya.
Yahu hayvan her şeyi biliyor kardeş. Ha, şimdi buradan başlaman lazım. Geç. Kaldır şeyi. Yavrum onu bir kaldır. Nereye sokuyorsun Beşerciğim? Alta doğru, alta doğru ha.
Aa, deveye bir haller oluyor.
Canım benim, yarın sen de kesileceğinin farkına varsaydın sana da bir haller olurdu.
Yazık. Aslında kesilmeyeceğini bilmiyor.
Nasıl ya anneanne? Ciddi misin?
Bununla.
Aa, anne o nedir?
Aslanın yüzüğü.
Selamünaleyküm.
Baba az evvel deve sana mı bağırıyordu öyle?
Ha?
Deve diyorum, sana mı bağırıyordu az evvel?
Deve, ha evet bana bağırıyordu. Sofrayı hazırlamışsınız. Ellerim kokuyor, bir ellerimi yıkayayım da geleyim hayatım. Çok güzel maşallah. Ben bir lavaboya gideyim, geleyim. Şuradan geçeyim. Kolay gelsin.
Anne. Anne. Merak ettim. Nereden buldun onu?
Şşt! Biraz sonra öğreneceksin.
Ya sonrayı bekleyemem. Söylesene, çok merak ettim.
Bana bak. Sen bu devenin kesilmesini istemiyorsun değil mi?
Evet, kurtaralım.
Tamam da bununla yüzüğün ne alakası var?
Biraz sonra öğreneceksin. Git işine bak. Bana bak. Siz de görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Üç maymunuz diyorsun yani.
Bu ailede senden başka maymun yok diyorum yani. <laughs>
Kız Nihale açsana kapıyı.
Ya bir kere de eve geldiğinde şu kapıyı sen aç be kadın ya. Neredesin Nihale? Ana, ışıklar niye kapalı ki? Kız Nihale ne yapıyor? Ruh mu çağırıyor ruhsuz? Var ya, elime öyle bir bahane verdin ki bitti sen ya. Bak bana sakın evde olmadığını söyleme bir de. Gebertini o.
Söylemem ki Kubat'ım.
Lan ödüm koptu, ne yapıyorsun? Köpek gibi saldırıyor gelir gelmez insana.
Yat.
Ne yapıyorsun Nihale?
Böyle mıncır mıncır hamur gibi yoğuracağım seni Kubat'ım.
Vallahi alıştırdın beni buna. Ha. Yoğur. Yoğur Nihale.
Yoğuracağım.
Ah. Oh. Vallahi bak beni mayıştırmayı nasıl da öğrendi ya. Güzel.
Daha bu şey değil deve.
Ne yapıyorsun lan? Ah. Vallahi güzel bu ya. Ne yap lan? Ah. Güzel güzel vallahi çok güzel. Lan! Güzel güzel. O aşağı doğru biraz aşağı aşağı aşağı. Oh vallahi. Geber. <laughs> Allah mayıştırıyor beni. Lan! Lan! Ah! Lan! Kızamıyorum, kızma kızamıyorum ya.
Ay!
Bak bak tipe bak tipe.
Ya hani evrimli olan ruh güzelliğiydi?
Bu ne lan böyle? Seni bu tiple kim arabasını alır be?
Ya şoförlerimiz ne gaddar ya. Ne şekilci, ne alaycı.
Otobüse bile almazlar seni bu tiple.
Ne gaddar.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.